Televizyon programımız sürüyor sevgili izleyiciler. Çocuk oyunlarını ve özellikle de Kibritçi Kız'ı konuşuyoruz. Oyunun yazarı ve yönetmeni Profesör Doktor Hasan Erkek arkadaşımıza dönüyorum. Kendisi aynı zamanda şair, oyun yazarı, birçok özellikleri var. Belki programda fırsat olursa onlardan da söz edeceğiz. Ama bu oyunu yazarken, daha doğrusu çocuk müzikalini yazarken birçok kaynaktan yararlanmış olmalıyız. Bildiğimiz klasik bir Kibritçi Kız masalı veya öyküsüyle sınırlı değil herhalde.
Evet, evet. Yani Kibritçi Kız e, masalından, Andersen'in Kibritçi Kız masalından hareket ettik kuşkusuz. Ondan yararlandık ama bazı değişiklikler, bazı önemli değişiklikler yaptık. Yapmak zorundaydık çünkü masal biraz eski bir masal. Bir de e, seyircilerimiz bilirler, çok e, acıklı biten, biraz metafizik bir tarafı olan bir masal.
Evet.
Onun için bugünün çağdaş değerleri, bugünün çağdaş pedagojisi doğrultusunda bazı değişiklikler yaptık. Tabii bugünün seyircisini de göz önünde tutarak e, bazı noktaları değiştirdik. Onun için anne babalar kaygılanmasınlar masal çok acıklı bitiyor diye. Bizimki başka bir sürprizle bitiyor. Bunu da burada onu açıklamayacağım ama e, çocuklarını gönül rahatlığıyla getirebilirler.
Tabii.
Çünkü bir pedagogla çalıştık. Doçent Doktor Serap Erdoğan'la çalıştık.
Çok güzel.
E, ekibimiz uzman ama ayrıca bir e, çocuk gelişimi uzmanı pedagogla da çalışınca e, bütün pürüzleri gidermiş olduk.
Dolayısıyla ve oyuna da bugüne kadar sanıyorum hep dolu salonlara kaç kişiye kadar ulaştı seyirci?
Evet, evet. otuz, otuz bine aştı. Ee, Zorlu Center'daki e, drama sahnesinde oynuyoruz. E, yedi yüz kişilik bir salon. E, gerçekte çocuk oyunlarını daha az seyirciye oynamamız gerekir. Fakat e, oyun o kadar etkili ki çocukların hepsi büyük bir sessizlik ve ilgiyle, oyuna olan ilgiyle izliyorlar. Her çocuğa eşit düzeyde, kaliteli bir biçimde oyun ulaşıyor. Dolayısıyla çok sayıda çocuğa ulaşmamızda da bir sakınca e, yok.
Aslında ücretsiz de olunca hem ekonomik durumu iyi ailelerden hem de o kadar iyi olmayan ailelerden de karma bir çocuk izleyici grubu oluşturduğunuzu söyleyebilir miyiz?
Evet, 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 evet. Evet, tabii tabii. Kesinlikle söyleyebilirsiniz. Ee, dediğim gibi bu bir sosyal sorumluluk projesi. Bütün çocuklar için ücretsiz. Ee, ve bazı özel gruplar da geliyor. Gerçekten tiyatro ihtiyacı olan, hiç tiyatroya gitmemiş olan. Ee, ayrıca e, Mehmet Zorlu Vakfı e, Çorlu'dan, e, Lüleburgaz'dan otobüslerle çocuklar e, getirdiler. Çocuk seyirciler getirdiler e, oyuna. Hem oyunu görmüş oldular, hem İstanbul'u görmüş oldular.
Bu arada oyunun broşürü böyle afişe dönüşüyor. Çok ilginç. Onu çok beğendim. Siz göstermek ister misiniz?
Sağ olun. Tabii, evet. Evet, bu broşürü de özenle e, tasarladık. E, afişe dönüşüyor çünkü Bunun da çocuklara vermek istiyoruz.
Biraz tutarsanız.
Oyunun şarkılarını ezberliyorlar. E, afişi odalarına asıyorlar. E, oyunla ilgili tabii başka e, bilgileri alıyorlar.
Bütün bilgileri alıyorlar. Kim hazırlamış, ne yapmış, değil mi?
E, ekibi tanımış oluyorlar. E, tabii her şeyin kaliteli olması e, gerekir.
Evet. Bu da galiba onun videosu, değil mi?
Evet, bu da onun videosu. Bu da e, festivaller için hazırladığımız ve televizyon programlarına katkı olsun diye hazırladığımız oyunun e, videosu.
Evet.
E, onlarla dediğim gibi kaliteli bir biçimde ve olabildiğince çok sayıda çocukla buluşmamız önemli. Bu bakımdan da önümüzdeki e, yıl Ekim ayından itibaren yeniden seyircilerle buluşacağız. Daha önce sadece İstanbul'da değil, e, Bursa'da bir e, turne yaptık.
Evet.
iki bin dolayında çocuk seyirciye ulaştık ve Ankara'da ülkemizin en büyük çocuk e, tiyatrosu festivali Küçük Hanımlar Küçük Beyler Festivali'ne e, katıldık. Orada altı oyun oynadık ve üç bin dolayında seyirciye ulaşmış olduk. O bakımdan da e, memnunuz.
Çok güzel.
Peki bir şey söyleyebilir miyim hemen bununla bağlantılı olduğu için?
Tabii. Tabii.
Çocukların yanında velilerin de çok üst düzeyde bir şey var, ilgisi var oyuna.
Siz niye bağlıyorsunuz bunu?
Ee, yani oyunun kalitesine ve e, bu oyunun çocuklarla birlikte çok değişik yaş gruplarına seslenme becerisine bağlıyorum.
Onlara da mesaj verebilmesine bağlıyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Evet, onu da özel tasarladık aslında.
Hatta özel yorum yapıyorlar.
Yani beş yaş üzeri herkes için oyun.
Evet.
Dediniz.
Yani onun için katman katman işledik.
Doğru.
beş yaştan itibaren herkesin tat alacağı, çocukların ayrı bir tat ve e, ilgiyle seyrettiği, yetişkinlerin ayrı, birlikte paylaştıkları.
Doğru.
Bunu da çok önemsiyoruz. Bir çeşit aile tiyatrosu oldu. Çünkü çocuklar oyun bitiminde oyunun alımlanmasını da önemsiyoruz. Eve döndüklerinde anne babalarıyla ya da öğretmenleriyle, abileriyle, ablalarıyla oyunu konuşmak istiyorlar, sorular sormak istiyorlar.
Konuşup yorum, yorumlamak istiyorlar.
Evet, bu içselleştirme, evet, evet, evet.
Bu daha kalıcı, içselleştirici etki yaratıyor, değil mi?
Oyun sonrası o fuaye etkinliğini de aslında büyük oranda bu amaçla yapıyoruz. Çünkü bize de sorular sormak istiyorlar.
Evet.
Ee, oyunculara dokunmak, onların gerçekliğini görmek istiyorlar.
Evet, burada kısaca oyunun yürütülmesi, gerçekleştirilmesinde de daha baştan oyuna girerken karşılamadan oyun bitimindeki o süreci de ana hatlarıyla anlatır mısınız?
Tabii, tabii. Ee, oyunumuz şöyle başlıyor. Az önce Nedim Hoca da e, vurguladı. Ee, bir sokak fuayeyi bir sanat sokağına dönüştürdük. Orada e, canlı heykellerimiz var. E, Antik Yunan heykelleri. E, arada bir hareket ediyorlar. E, ama evet, evet ama gerçekte canlı heykeller.
Dikkat çekiyorlar.
Oyuncular yine e, tiyatro, opera mezunu oyuncular oynuyor o heykelleri. Çünkü bu bir insanlık hikayesi, bir yoksulluk hikayesi. E, yoksulluk da insanlık tarihi boyunca Antik Yunan'dan beri süregelen bir şey.
Hiç başımızdan bela, <laughs> eksik olmayan bela, değil mi?
Maalesef, maalesef ama oyunumuz umutlu. Yani bunu başaracağımız, yoksul çocukları sokaklardan kurtaracağımız yönünde bir umutla bitiyor.
Umutlu, evet. Evet. Ee, aslında e, galiba bu çocuk tiyatrosu da çocuklar için Her konumdaki yoksul şartlarda da yaşıyor olabilir çocuklar veya hangi aile ortamında olursa olsun çocuklara toplumun özen göstermesi gerekiyor.
Evet, evet.
Çocuklar için farkındalık amacı galiba en üst amaç, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Özellikle de sokak çocukları için bir duyarlılık yaratmak, bir farkındalık yaratmak. Ama bunu sanat yoluyla yaptığımızdan, bir müzikal olarak yaptığımızdan dolayı da sadece çocuklara karşı değil, sanata karşı da bir duyarlılık yaratmak amacındayız.
Evet. Amacımız var diyorsunuz. Evet, e, Dilek Hanım'a dönmek istiyorum. E, kaldığı yerden hocamızın devam edelim. E, şimdi oyunda siz rolünüzü oynarken de izleyiciler sizin tepkilerinize karşılık veriyorlarmış.
Hı hı. Evet.
O süreci anlatın. Bir de oyun sonrasında size nasıl sarılıyor çocuklar, bir de onu anlatın.
<chuckles> Eee, sanırım özdeşleştiriyorlar çocuklar kendileriyle beni. Çünkü ben sonuçta oyuncak bir bebeğim, kuklayım ve, eee, kendi oyuncaklarıyla benzetiyor olabilirler ve çıkardığım sesler ve konuşma tarzım, eee, onlara yakın, eee, bulduklarını düşünüyorum.
Aynı sesleri çıkarıyor mu çocuklar siz bir ses çıkardığınızda? Bir tane örnek verseniz mesela nasıl bir ses çıkarıyorsunuz?
Kesinlikle. Eee, kahkahamı yapabilirim.
Yapın.
"Ya ha ha ha!" gibi.
Çocuklar da toptan böyle
Toptan bir "Ya!" gibi yapıyorlar veya, eee, "Hı?" Sorum var mesela böyle "Hı?" Anlamıyorum. Onlar da "Hı?" gibi bana evet, o şekilde c cevap veriyorlar ve ben bunu sahnede duyuyorum.
geliyor salondan aynı.
Hani, arkadaşlarımızla birlikte bunu duyuyoruz ve çok keyif, çok büyük keyif oluyor bizim için.
Evet. Peki oyun bitiyor.
Bitiyor. Eve götürmek isteyenler oluyor beni.
Ha, oyuncaksın madem deyip.
<chuckles> Böyle bir şey oldu, oyuncak, evet, eee, kıyafetimize dokunmak isteyenler oluyor. Başımdaki taktığım kask var, o kaskı ellemek isteyenler oluyor. Tahta görünümünde ama hafif bir şey.
Evet.
Eee, onun gerçek olup olmadığını soruyorlar.
Doğru.
Eee, çizmem var, tahta görünümünde ama tahta değil. Eee, gerçekten insan mıyım, değil miyim? Beni gerçekten dokunmak isteyenler oluyor. Bazı çocuklar, eee, aslında biraz korkuyor değil mi bana <chuckles> dokunma açısından? Gerçek miyim, değil miyim? Onu biraz ayırt etmek merak duygusu oluyor.
Merak duyguları da güçleniyor çocukların.
Evet, çok
Bu çocukların tabii küçük yaş grubu çocukların oyunla gerçek arasındaki e, farkı görememeleri, emin olamamaları.
Belli yaş gruplarındakilerin bu
Eminim.
Evet, evet, evet.
doğal tabii, değil mi? Bu
Tabii, çok da.
Çok doğal.
reaksiyon doğal.
Hı hı.
Ve bunu aslında e, tanıtmak istiyoruz. Yani bu bir tiyatro, bu bir oyun.
Tabii.
Oyuncular o rolü oynuyorlar. Fuayeye geldiklerinden oyuncu kimliklerine dönmüş oluyorlar. Hatta oyunun son kısmında, epilogda çok güzel bir şarkı yazdı Nedim Hoca oraya. O epilogdan itibaren oyuncu kimlikleriyle zaten seyirciye sesleniyorlar.
Dolayısıyla çocuklar o yaşlardaki hayalle gerçeği ayırt etme arasındaki çizgide biraz daha
Evet, evet.
Kalıyor.
farkındalık kazanıyorlar, değil mi?
Kesinlikle.
Peki müzik Tabii karakterlere uygun olarak hazırlanması gereken bir şey. Hasan Erkek hocam yazmış tabii metinleri, sözleri ama siz onu müzikleştirirken karakterlerle nasıl eşleştirdiniz veya nasıl bestelediniz?
Evet. Evet. Şöyle şimdi tema çok evrensel bir tema. Yani bizim topluma ait değil sadece. Zaten masalın kökeni de İskandinav ülkelerinden, değil mi? Danimarka, Danimarka'dan.
Danimarka'dan. Evet.
Ee, ama bizim de ortak olduğumuz bu evrensel dert, sizin de söylediğiniz gibi, e, müziklerin yapımında da yani oluşumunda da bestelenmesinde de rol oynadı tabii. E, bir karakterler açısından bu, yani kim şarkı söylüyor? Yapısı ne? Mesela kibritçi kız kibritini satarken nasıl bir şarkı söylemesi gerekiyor? E,
Evet, ne, neydi aklınıza gelen veya size yön veren bu işte canlı, hareketli bir şey mi olsun yoksa daha dokunaklı, yavaş bir şey mi olsun?
İki, iki karakteri vardı. Birisi çok umutlu, yani sürekli ailesine yardım etmek isteyen bir hali var kibritçi kızın.
Neşeli, umutlu bir hali var.
Neşeli. Yani hiç böyle o ben şeyim, e, e, fakirim ya da annem babam çalışmıyor ya da ben muhtacım deyip böyle boynunu büküp dilenmiyor. Bir şey yapıyor. Hem okuyor, hem okuduğu okuldaki ödevlerini çalıyor, hem de kibrit satıyor. Kibrit satıyor. Kibritlerini öven bir şarkı yapıyoruz. Ama bir yerde de öyle umutsuzluğa kapılıyor ki evine yılbaşı ağacı almak istiyor, alamıyor örneğin. Orada da şarkı, aynı şarkıyı bu sefer buruk söylemeye başlıyor. Yani hafif böyle umudunu yitirme aşamasına geliyor. Birazcık düşüyor ki seyirciyle bunu seyircinin hissetmesi gerekiyor.
Dolayısıyla müzik seyircinin o duygudaki değişimi, evet, anlamasını sağlıyor.
Serüvene katmış oluyoruz seyircide. Evet, yani o değişimi anlatmamız gerekiyor. Diğer yandan örneğin çalgıcımız var. Bremen çalgıcısı Anadolu'dan çıkmış. Önce Almanya'ya uğramış. Orada Bremen çalgıcılarını gör, Bremen mızıkacılarını görmüş.
Evet.
Masal ya bu. Onlardan çok etkilenmiş. Adını da Bremen çalgıcısı koymuş. Ama Anadolu'dan gelme özelliklerini kaybetmiyor. Mesela bağlama çalıyor. Cura, Cura'yı tanıtıyor oyunun içinde.
Evet.
Şimdi onlarla ilgili bir şeyler yazmamız gerekiyor. Yani onları tanıtacak bir şeyler çalması gerekiyor. Ve o bütün bunlar, yani Anadolu'dan getirdiği özelliklerle birlikte şimdi Danimarka'da, o sokakta, o alanda ve o dükkanın önünde bir de türkü söylemesi gerekiyor. Şarkı söylemesi gerekiyor ama bu bunun içinde türkü özelliklerinin de olması gerekiyor.
Çok ilginç, evet.
İlginç. Bağlamayı hatta böyle kucağına alıp çalmıyor da tutuyor. Böyle çalıyor bağlamayı. Parmaklarıyla çalıyor. Dik tutuyor.
Gitar çalar gibi.
Gitar çalar gibi ama dikine tuturup ve şarkı söylediği türkü de şarkı da türküyle şarkı karışımı bir şey.
Ne güzel.
Ee, onun dışında örneğin sokak şarkıcılarının sokaklarda yaptığı şarkılara ilişkin iki tane şarkısı var. Kendi gitar ve kemanla e, ve vurmalı çalgıyla üç şarkıcının çalıp söylediği bir şarkı var. Tabii bu arada sözleri de oyunun içinde kullanılan repliklerin anlaşılması için harcanan oyuncu çabası gibi şarkıların da prozodik olarak dediğimiz bizim yani sesle söz uyumunun, müzik sesiyle sözlerin telaffuzu, diksiyonu açısından E, bu uyumun e, yerine getirilecek şekilde bestelenmesi gerekiyor.
Tabii.
Tabii bütün hepsi için geçerli bu. O yüzden işte hepsini, hepsini dikkat edip hangi çalgılara ne zaman kullanacağımızı, ne yapacağımızı.
Siz bütün bunlara dikkat edip, çalgılar bile yerine göre belirli bir karakteri de temsil edebiliyor, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Mesela piyano var oyunun içinde. Piyano lokantanın içinde, restoranın içinde. Orada müzik yapıyor ama belli bir zaman sonra artık şeye de, düş sahnesine ve oyunun sonuna da, oyundan sıyrıldığımız zaman oraya da katkısı olmaya başlıyor.
Evet. Çok güzel. Hasan Hocam, şimdi sizi biraz daha kişisel olarak yakından tanımak istiyoruz. Denemeleriniz var. Ondan sonra şiir kitaplarınız var. Buradaki kadar sınırlı değil tabii sizin oyunlarınız var. Kaç tane <laughs> kitabınız oldu şimdiye kadar?
Evet, sayı her zaman belirleyici değil. Ee, siz de şairsiniz e, bildiğiniz gibi ama e, sayı da artıyor tabii e, yaşla beraber. E, evet, ilk baskılarını düşündüğümüzde Türkçe'de basılmış olan kitapların sayısı yirmiyi aştı.
Diğer dillerde.
yedi sekiz dilde de yayımlandı. E, Almanca, Fransızca, Rusça, Gürcüce, Ermenice, e, Azerbaycan'da Rusça yayımlandı ayrıca. Yakında İspanyolca da e, yayımlanacak. Evet, yani otuz dolayında kitap çıkmış oluyor böyle bakarsak.
Bu arada sizin meslek kariyerinizde tiyatro, drama önemli bir yer tutuyor. Özel uzmanlık alanlarınızı, bu yazarlığınız, yönetmenliğiniz dışında akademik olarak uzmanlaştığınız alanları da paylaşsak.
Evet.
Çünkü Türkiye'de çok fazla tiyatro, drama profesörü de yok. Yani var tabii de, yani sayısal yine de daha fazlasının olması.
Evet, evet. Yok yok haklısınız. Gerçekten olma, daha fazlasının olmasını arzu ederiz. Çünkü otuz kadar tiyatro bölümümüz var. Ee, ama e, akademik olarak sayımız az. Özellikle tabii e, yukarıya doğru piramit giderek daralıyor. E, çok işimiz oluyor. Daha çok sayımız olursa daha az e, yorulacağız. Bütün o doktora tezlerinde, doçentlik tezlerinde gerçekten e, yoruluyoruz ama e, bundan çok dediğim gibi daha çok, çünkü büyük bir ülke, yani yetmiş üç milyon, yetmiş beş milyonluk bir ülkeden söz ediyoruz.
Evet.
E, hepsinin tiyatroya ihtiyacı var. E, tiyatro olabilmesi için bilimsel çalışmalar, üniversitede gerçek bir eğitime ihtiyacımız var. E, bu bakımdan da e, akademik eğitime tiyatro alanında her alanda olduğu gibi daha çok ihtiyacımız var. Benim alanım daha çok dramaturji, e, dramaturji yani bir oyunu e, iyi analiz etmek, onu e, sahneye göre hazırlamak, e, anlamıyla, estetiğiyle, tekniğiyle çözümlemek ve hazırlamak üzerine biraz kariyer yapmış oldum.
Evet. Dramaturji. Uzmanlaşmış oldunuz.
Evet, evet.
Evet.
Dolayısıyla birleştirmiş de oldum bir bakıma. Yani çünkü bir, bir yandan yaratıcılık kısmı, yazarlık kısmı ile ilgilenirken bir yandan da onu analiz etme, okuma, değerlendirme kısmı. İki uçtan giderek bir noktada buluşma.
Artı bir de bir de uygulamaya da girmiş durumdasınız yöneterek.
Evet, evet.
Dolayısıyla o zincirin bütün halkalarını tamamlamış durumdasınız.
Sağ olun.
İsterseniz şimdi bir başka değerli tiyatro adamımız sevgili Özdemir Nutku'nun Elif İskender hocamızla beraber Beykent Üniversitesi'ndeki bir söyleşi ardından benimle yaptıkları söyleşinin bir bölümünü izleyelim. Tiyatro konusundaki e, görüşleri, e, evet, e, V T R'miz Özdemir Nutku, Elif İskender röportajı bir numara olarak geçiyor. Evet, şimdi onu izleyelim. Ardından sizin ve değerli diğer konuklarımın görüşlerini alacağım. Sayın Özdemir Nutku, biz de konuğuz burada. Beykent Üniversitesi Oyunculuk Bölümündeyiz. Sizi öğrenciler, oyunculuk bölümü öğrencileri bütün ruhlarıyla dinlediler.
Teşekkür ederim.
Seansınız, konferansınız şimdi bitti. Klasik bir sorudur ama sormak istiyorum. Oyunculuk bölümü öğrencileri size neler hissettirdi?
Aa, Çok e, bence dikkatli ve konsantre olarak beni dinlediklerini görüyorum. Gözlerinden öyle gördüm yani. Dikkatle dinlediler ve çok istekli öğrenciler. Çok beğendim öğrencilerini, buradaki öğrencileri. Fakat e, şunu söyleyeyim, konuşma değil, konferans değildi, bir söyleşiydi bu sadece.
Evet, aslında ben yanlış söyledim.
Evet, evet,
Söyleşiydi. Ben bu söyleşiyi düzenleyen Oyunculuk Bölümü Başkanı Elif İskender hocama döneyim. Bu alandaki duayen hocamızı getirme düşüncesi nereden kaynaklandı ve öğrencilerin buluşmasını, bu etkileşimi siz sonrasında nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, hocamız buraya İstanbul Festivali için geldi, tiyatro festivali için ve festival içinde yine konuktu, hem de konuşmacı olarak da konuktu. Ee, o bir duayen, e, bizi de kırmadı. Ee, benim de kendisi hocam. Ee, bütün bence tiyatrocuların, bütün oyuncuların hocası olduğu gibi benim de hocam. Benim ilk profesyonel deneyimim de kendisiyledir. Hocalık deneyimim de öyle. Ee, o yüzden benim çok kıymetlim hoca. Ee, ben bunu böyle söylüyorum, benim de diyecektir benim bütün dönem arkadaşlarım, arkadaşlarım ve şimdi genç arkadaşlarım da. Ee, o yüzden hocanın bizi kırmayıp gelmesi e, tümüyle nezaketi ve her zamanki zarafeti bence. Ee, hoca çok değerli bir tiyatro adamı. E, bence yaşayan efsane. Ben hep öyle diyorum. <laughs>
Türk tiyatrosu mutlaka birçok kaynaktan etkilendi. Cumhuriyet tarihine baktığımızda Rusya'dan, Avrupa'dan, Fransa'dan ve elbette tabii klasik tiyatro adamları, oyunları, Shakespeare, siz bunların hepsini burada örneklediniz.
Türk tiyatrosu yazarlarıyla, oyuncularıyla, yönetmenleriyle kabaca değerlendirilecek olursa, bir karşılaştırma yapılacak olursa Avrupa Dünya Tiyatrosu içinde nasıl bir yerde?
Şimdi belki hayret edeceksiniz ama bazı şeylerde mesela burada oynananlarla Avrupa'da oynanana baktığımda bizim o ülkemizde çok daha iyi olduğunu görüyoruz. Bizde çok büyük bir yetenek var, ham yetenek bizim toplumda. O da oyunculuk yeteneği. Mesela şeyde belki hani gö- görsel bakımından Avrupa'da oynanan aynı oyun görsel bakımdan güzel ama bir bakıyorsunuz oyunculuk bakımından bizde daha çok canlı, daha sıcak geliyor. Yahut da bize kendi toplumumuz için sıcak geliyor. Ama bizim de yapacağımız bir şey var. Bir, en büyük kabahatimiz bizim biraz e, makaklaşmamız, yani maymunlaşmamız. Yani bizim yapacağımız yeni şeyler var. Onları da yapanlar var ama daha çok taklide dayanıyoruz biz. Şeyde hemen mesela on beş yıl önce In Your Face çıktı Fringe Tiyatro'da, şeyde İngiltere'de. Bize on beş yıl sonra geldi. Şimdi bir Fringe'dir tutturdular. Fringe tiyatro aslında burjuva seyirciyi şok etmek için yapılan bir şeydir. Aslında sanatsal tarafı falan fazla yoktur. Sadece şok etme şeyi vardır. Bence bunlardan çok hem yazarlarımız hem de tiyatrolarımız daha başka denemelerle uğraşmaları lazım. Daha başka. Onlarla uğraşanlar var. Mesela bizim benim öğrencilerimden Şahika Tekand gene bir takım yeni şeylerle uğraşıyor. Bir şeyler bulmaya çalışıyor. Bizde e, şeyler de var. Çok iyi o, o yazarlar da var. Yani tiyatroda yazarlar var. Özellikle bu yazarlar elli kuşağı, altmış kuşağı ve yetmiş kuşağıdır. Şimdi yeni denemelere girdi arkadaşlar ki ben bundan çok memnunum. Çünkü taklit etmekten, şimdi dizilerde daha çok taklit hala devam ediyor. Ama tiyatroda artık onu aştı tiyatro. O durumu aşmış durumda. Ee, gençler daha çok yeni bir şeyler, bu kendilerini, duygularını, fikirlerini yeni bir şekilde ifade etmek için bir takım şeyler araştırıyor.
Sevgili izleyiciler, Özdemir Nutku hocamızı dinledik. Türk tiyatrosu ile ilgili, yazarları ile ilgili de güzel sözleri var. Sizin birlikte yaptığınız güzel çalışmalar da var, değil mi?
Evet, evet, tabii, tabii. Özdemir Hoca e, ülkemizdeki en değerli hocalardan, yazarlardan birisi. Ayrıca oyun yazarı, e, o yönü pek bilinmiyor belki, şair ve oyun yazarı.
Evet.
E, birlikte evet OYÇET'i kurduk, Oyun Yazarları ve Çevirmenleri Derneği'ni e, kurduk. O, oraya da değerli katkısı oldu. E, çeşitli projelerle bir araya sık sık geliyoruz zaten.
Çok güzel. Ee, Dilek Hanım, size döneceğim. Bundan sonraki kariyer planınızda neler var? Ondan söz eder misiniz?
Emm, sahneyi çok seviyorum. Eee, ve hani, emm, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Zaten eğitimimden dolayı opera mezunuyum. Emm, birlikte çalışmak benim için çok önemli Zorlu'yla. Eee, bundan sonraki planlarımda <clears throat> eee, kendi yaptığım besteler var. Eee, söz yazıyorum. Eee, bunları, ııı, bir albüm olarak çıkartabilmek istiyorum.
Söz yazıyorsunuz, bir de tabii söylüyorsunuz.
Söylüyorum, bestesini yapıyorum, aranjesini de yapıyorum.
Söyle, şu anda bir hazır albümünüz falan var mı? Veya albüm altyapısı
Yok, albüm ola- altyapıların hepsini yapıyorum. Eee, eşim de müzisyen.
yapıyorsunuz.
Eee, eşimle birlikte yapıyoruz.
Aa, ne güzel. O zaman bir gün sizleri müzisyen olarak da konuk alalım.
Çok seviniriz, çok mutlu oluruz.
Evet. E,
Evet, bir, bir oyunuma da müzik yaptı, bir başka çocuk oyunuma. Çiçek Prenses'e de müzik bestelediler.
aa,
E, ablası da müzisyen, birlikte e, müzik bestelediler.
Müzisyen. Evet.
evet. Peki tiyatronun topluma, bireye kattığı çok şeyler olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Sizce, sonra hocama da döneceğim.
Hı hı.
Müzikle ilgilenmek, ister profesyonel veya müzisyen olarak ilgilenmek, isterse bilinçli, duyarlı bir müzik dinleyeni olarak ilgilenmek, insana insanlığının hangi yönleri bakımından katkıda bulunur?
Hı hı.
Müziksiz bir insan karşıtı olarak diyelim.
Müziğin içinde birçok duygu var bence. Hani, e, hem, e, kendi çektiğiniz acıları o müzikte hissedebiliyor olabilirsiniz. Mutluluğunuzu hissedebiliyor, hissedebiliyor olabilirsiniz.
Ve yansıtıyor olabilirsiniz, değil mi?
Ve yansıtıyor olabilirsiniz. Ve tabii ki çeşitlilik olmalı ve insanlar o çeşitliliğin içinden kendine yakın olanı dinlemeli. Ee, ve sanat her türlü, yani sadece müzik değil, bale olsun, e, tiyatro olsun, her türlü, e, insanın, e, geliştirebilen, e, bir yelpaze, alan.
Alan diyorsunuz.
Evet, yelpaze ve
Aslında biliyor musunuz arkadaşlar, bir dil bilimci söylemişti. Yabancı dil eğitimi uzmanı profesör. Bir yabancı dili en iyi o dilde oynanan oyunları ve üstelik müzikalse müzikal oyunları izleyerek en iyi şekilde öğrenebilirsiniz demişlerdi.
Hı.
Evet, müzik, tiyatro, çocuk tiyatrosu, bütün bu konuları konuşmayı sürdüreceğiz.
Kesin.
Üçüncü bölümümüzde kısa bir reklam aramız var.